Bir de Bana Sor programının 10. bölümünden herkese merhabalar. Sorularımız hazır, biz hazırız. Siz de hazırsanız hadi gelin başlayalım. Evet efendim, ilk yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Nihat Avcı.
Gezmeye geldik çarşambaya.
Evet.
Ne işle meşgulüz abi?
Çiftçiyim abi köyde.
Çiftçi, fındık.
Evet. Fındık.
Çok güzel. Hazırsanız başlayalım.
Tabii buyurun.
Teyzemiz hangi ebeveynimizin kardeşi olur?
Teyzem, annemin.
Teyzemiz, annemizin, doğru cevap. Tebrik ederim. Peki ikinci sorumuza geçelim mi?
Tabii.
Çeşitli doğa olaylarının sebep olduğu yıkıma ne ad verilir?
Deprem, sel,
Onların genel bir ismi var.
afet.
Afet doğru cevap. Tebrik ederim. Biraz zorlandık sanki.
Evet.
Heyecan var mı?
Heyecan var.
Peki son sorumuza geçelim.
Tabii buyurun.
İnşallah bileceksiniz ve hediyemizi kazanacaksınız.
İnşallah.
Bir basket takımı sahadayken maksimum kaç kişidir? Bir basketbol takımı,
Futbol olsa göre oluyor. Basket takımı maksimum
evet, maksimum kaç kişidir?
6 kişi.
6 değil. Biraz fazla oldu 6.
5 kişi.
5, tebrik ederim, doğru cevap. Hediyemizi kazandınız.
Sağ olun, teşekkür ettim.
Hediyemizi kazandınız. Nasıl duygu yarışmak?
Çok güzel bir duygu. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Vaktinizi ayırdınız. Evet efendim. Yeni yarışmacımız ile birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Benim adım Yahya. Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Lise 3 öğrencisi.
Güneşi gördük, gezmeye geldik galiba.
Yok, okulum burada o yüzden.
Okul. Hangi okul?
Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum.
Çok güzel. Kaçıncı sınıf?
Lise 3.
Lise 3. Peki. 3 tane sorum olacak. Bildiğin takdirde hediyemiz var, takdim edeceğim. Hazırsan ilk soruyla başlayalım.
Hazırım.
Mahalle ve sokaklarda güvenliği sağlamak için polisle birlikte görev yapan kişilerin mesleği nedir?
Zabıta.
Zabıta değil.
Bekçi miydi?
Bekçi doğru cevap, tebrik edelim. İkinci sorumuza geçelim.
Geçelim.
Peki. Hava sıcaklığını ölçen, ısının birim derecesine adını veren cihazın adı nedir?
Termometre mi?
Termometre doğru cevap, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Hızlı bir şekilde cevapları veriyoruz.
Biraz bilgiliyim bu konuda.
Heyecan yok sanırım.
Biraz var tabii.
Tamam, son sorumuza geçelim.
Geçelim.
Bir sebepten dolayı tek kulağına küpe takan Osmanlı padişahı kimdir?
Yunus Emre miydi?
Hayır.
Yavuz Selim miydi?
Bu konu çok tartışmaya yol açmıştı hatta. Biliyordum da şu an
Evet. Cevabı tekrar alabilir miyim?
cevap
Az önce söylediniz.
Yavuz Selim miydi?
Evet, doğru cevap. Tebrik ederim.
Y harfiyle başlayan bir isim vardı da Yunus Emre ile Yavuz Selim arasında kaldı.
Evet. Emin olamadık ama doğru cevabı verdik. Hiç sorun değil. Hediyemizi kazandınız.
Teşekkür ederim.
3 soruyu da bildik. Hediyeyi kazandık. Nasıl bir duyguydu yarışmak?
Biraz heyecanlandım dolayısıyla ama yani çok da zor sorular olmadı. Buradan Çarşamba Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz. Vaktinizi ayırdınız. Evet efendim, yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Yeni yarışmacımızla birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Sefa, soyadım Macit, Çarşambalıyım.
Çarşambalı okuyoruz galiba.
Evet.
Lise. Son.
Yok. 11.
11. Çok iyi. Peki. Üniversite çalışmalarına başladık mı şimdiden?
Başladık.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Yani.
Peki hedefimiz?
Hedefimiz İnşaat mühendisliği.
Çok güzel bir bölüm. İnşallah hedeflediğin bölümü kazanmış olursun.
İnşallah.
Peki şehir olarak?
Şehir olarak mı? Yozgat veya Ankara.
Yozgat veya Ankara. Çok güzel. İnşallah istediğin bölümü kazanmış olursun.
İnşallah abi.
Peki 3 tane sorum olacak.
Tamam.
Bildiğin takdirde hediyemiz var.
Tamam.
Onu takdim edeceğiz.
Tamam.
Hazırsan başlayalım.
Hazır, başlayalım abi.
Askerliğini bitirenlere verilen belgenin adı nedir?
Tezkere.
Tezkere. Doğru cevap. Tebrik ederim. Geçelim ikinci sorumuza.
Bak geçelim abi.
Toros Dağları Türkiye'nin hangi bölgesindedir?
Güneydoğu Anadolu.
Güneydoğu Anadolu'da değil ama komşu.
Karadeniz o zaman.
Güneydoğu Anadolu'ya bir komşu.
Ha. Karadeniz mi?
Hayır.
Akdeniz o zaman.
Akdeniz. Doğru cevap. Tebrik ederim. Biraz saya saya ilerledik ama sonunda doğru cevabı bulduk. Heyecan var mı biraz?
Yani biraz
Peki o zaman son sorumuza geçelim.
geçelim.
Osmanlı Medeni Kanunu'na ne ad verilir?
Bilemeyeceğim. Anayasa gibi bir şey mi?
Yani aslında çok benzer bir şey değil ama hani kelime olarak benzer bir dilim değil.
Mecelle mi?
Mecelle doğru cevap. Tebrik ederim. Hediyemizi kazandınız. Peki yarışmak nasıl bir duyguydu?
Yani şimdi heyecanlıydı ya ilk defa olduğu için.
Peki hediyemizi kazandınız.
Evet.
Tebrik ederiz. Evet efendim, 10. bölümünde sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.